Kara Yılan ile bir gün. Bugün benim için çok önemli bir gün. Uzun zamandır görmediğim canım dedem bizi ziyarete gelecek. Dedem en son geldiğinde bana herkesin yardımına koşan, cepheden cepheye savaşan, düşmanlarla korkusuzca savaşan koca yürekli Kara Yılan ile tanıştıracağına söz vermişti. Zaman gelmişti. Dedem her an kapıdan içeri girebilirdi. Derken kapı çaldı ve dedem geldi. Boynuna sarıldım, ellerini öptüm. Sabah olur olmaz dedeme verdiği sözü hatırlattım ve o da beni Kara Yılan ile tanıştırmaya götürdü. Çok heyecanlandım. Kara Yılan'la artık tanışmıştım. Beni çok sevdi, ben de onu. Aramızda çok fazla yaş olmasına rağmen çok iyi arkadaş olmuştuk. Kara Yılan 1. Dünya Savaşı'nda kahramanca savaşmış, Maraş bölgesinde düşmana karşı cesurca direnmiş, güçlü, kuvvetli, baba yiğit bir kişi olmakla beraber çevresinde de ona karşı bir güven olmuş. Kara Yılan'ın asıl adı Molla Mehmet'miş. Babası ona kara bir yılanla yaşadığı bir olaydan dolayı bu lakabı takmış ve çevresinde bu isimle anılmaya başlamış. Uzun zamandır üzerinde çalıştığım projemi tanıtma zamanı gelmişti. Bugün insanlık yararına bir proje yaptım. Çeşitli denemeler sonucunda olumlu sonuçlar aldığım çalışmamla yarışmaya katılacaktım. Fakat bir gün önceden çalışmasını bitirdiğim projemin parçalarını çaldığını fark ettim. Ne yapacağımı bilemeden dolanırken birden aklıma Mehmet amca yani Kara Yılan geldi. Durumu dedeme anlattım. Beni hemen Kara Yılan'ın yanına götürdü. Ben sorunumu ona anlattım. O da bana seve seve yardım edeceğini söyledi. Birlikte projemin yapıldığı yere gittik. Yeni bir plan hazırladı. Etrafa yedek bir projem olduğunu bilgisini verdi. Bu hainliği yapanların bunu duyunca tekrar geleceklerinden emindi. Gece yarısına kadar gizli yerlerimizde saklandık. Sonunda Karayılan'ın dediği çıkmıştı. Bir grup kişiler projemin bulunduğu yere geldiler. Onlar içeri girer girmez Kara Yılan ve arkadaşları saldırıya geçti ve onları kıskıvrak yakaladı. Onlara yapılan projenin parçalarının nerede olduğunu sordu. Biraz uğraştıktan sonra yerlerini öğrenip çalışmamın parçalarını aldık.
Projeyi tekrar yapmaya başladım. Ertesi gün yaptığım icadı büyük bir kalabalığın huzurunda açıkladım. Herkes tarafından takdir gördüm. İnşallah yaptığım bu proje gerçekten insanlık yararına olur. Çünkü ben bu icadı yapmak için çok çalıştım. Bu icadı bu hale getirmemde son anda bana yardımcı olan Mehmet amcama, yani Karayılan'a çok teşekkür ederim. Kahramanlıklar asla unutulmuyor. Nasıl ki geçmişte yapılan kahramanlıklar unutulmaz ise bugün de yapılan kahramanlığı ben hiç unutmayacağım. Bu ülkede kahramanlar asla bitmeyecekti, geçmişte de gelecekte de.